Ev dekorasyonunuzun imza markası Sude Home Karaca, Binevler Uzun Çarşı mağazasıyla Kahramanmaraşlı vatandaşlara kaliteli, şık ve fonksiyonel ev ürünleriyle evlerini daha rahat, şık ve konforlu hale getiriyor. Bölgenin en büyük Karaca mağazası Sude Home, Karaca 50. Yılına özel kampanyalar ile müşterilerine ayrıcalıklı hizmetler sunuyor.
Bölgenin en büyük, en çok çeyiz satan Karaca mağazası olarak 50. yılımıza özel kampanyalar hazırladık. 50. yılımıza özel hem tekli ürünlerde hem çeyiz setlerinde birden çok kampanyalarımız şu an mağazamızda mevcuttur. Evlenecek çiftlerin ihtiyacı olacak çoğu üründe mağazamızda mevcut olup küçük ev aletlerinde, tekstil, züccaciye ihtiyaçlarınızın hepsini tek seferde alıp çıkabileceğiniz, bütün ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz çeyiz paketlerimiz bulunmaktadır.
Evinde kalite ve şıklığı bir arada bulundurmak isteyenler için Sude Home Karaca ilk tercih olmaya devam ediyor.
Karaca'ya bağlı olduğumuz için fiyatlarımız zaten şu an çok uygun. Hatta bazı ürünlerde mağazamıza özel fırsatlar düzenleyerek müşterilerimize yardımcı oluyoruz. Müşterilerimizin öderken zorlanmasın diye tüm paketlerimize 24 aya kadar taksit yapıyor ve aynı gün ürünlerin teslimatını sağlıyoruz. Şu anda mağazamızda bir alana bir bedava, 3 al 2 öde, ikinciye %50 indirim gibi ürünlerimiz mevcuttur. Kampanyalarımız 31 Ekim'de sona erecektir. Binevler Uzun Çarşı olarak siz değerli müşterilerimizi mağazamıza bekliyoruz.